Nedret Ersanel. Amerikancı mahfiller Erdoğan-Biden buluşmasını doğru anladı mı? Küresel belirsizlik anındayız ve bu dilim yeni çağın tehditleriyle kuşatılmış durumda. Biden'ın ABD'nin de bu fikirde olduğunu resmen biliyoruz. Mesele diğer kaslı ülkelerin Rusya, Çin, İngiltere, Türkiye, Almanya ve benzeri bu flu süreç açılırken kendi çıkarları, hedefleri konusundaki adımları nasıl yontacakları veya sağlam duracakları, müttefikleriyle beklentileri arasında ne kadar sıkışacakları ile ilgili. Washington, İngiltere, G7, NATO, AB ortaklarıyla Haziran ortasından başlayarak yapacağı görüşmelerinde elle tutulur ve dünya sahnesinin ortasına koyabileceği ikna edici bir profil yaratmak zorunda. Kendi tariflerine göre bu güçlü bir ABD liderliğidir. Yine mi demekte haklısınız. Amerika hem iç politikasının orta sınıfın ihtiyaçlarını, beklentilerini gidermek, hem ortaklarının başta ekonomik çıkar ve şerhlerini ihya etmek, hem de Rusya ve Çin gibi süper güçlerin, Türkiye gibi eşit ve adil ilişki bekleyen ülkelerin taleplerini de yönetmek zorundadır. Ancak hiç o havada değiller, sorunlar da böyle başlıyor. Çünkü bunların gerçekleşmesi için ABD'nin liderlik taahhütleri yetmiyor. Bahsedilen ülke ve kuruluşların Amerikan liderliğine destek vermesi gerekiyor. Vitrin bu ama vitrinin camdan olduğuna yönelik vurgu artık daha yoğun duyuluyor, üstelik camın her iki yanından geliyor. Eğer Başkan Biden'ın 6 Haziran'da Washington Post için kaleme aldığı yazıda belirttiği gibi dünyanın önde gelen demokrasileri Çin'e yüksek standartlı bir alternatif sunma arayışında olacaksa gerçekten de ortaklarını, müttefiklerini duymak, istediklerini vermek zorunda. Bu bağlamda Türkiye'nin planını anlamak gerekiyor. Ankara'nın ABD ile ilişkileri NATO, BM, AB gibi temel Batı organizasyonlarına yönelik kriterleri belli. Kırmızı sınırlar geçilmedikçe ABD ve AB ile ilişkilerini sağlıklı tutma arzusu ortada. Madalyonun diğer tarafında ise Washington'ın Biden'ın seçildiği günden sözde Ermeni soykırımını tanıdığı ana değin geçen sürede tek tek sayıp saatlerinizi almayayım, tüm resmi ağızlardan Ankara'yı ısıran ağır ifadeleri var. İki ülkenin ortak dosyasındaki açmazlar da belli. İlaveten NATO içinde Türkiye'nin yeri belliyken buradaki varlığının eritilmesi ihtimalini aba altından gösteren yaklaşımlar da hafızalarda duruyor. Görüşmelerin başlıklardan açılması halinde tüm dosyanın rafa kaldırılması bile kimseyi şaşırtmaz. Bu noktada Ankara'nın yaptığı Türkiye'nin NATO üzerinde ABD ve AB geneline güç ve etkisini hatırlatmak, daha doğrusu yeni Türkiye'nin güç ve etkisinin nasıl katlandığını ortaklarına göstermek. Bu şekilde ifade edince kulağa naif gelebilir ama pratikte harita üzerinde gösterildiğinde işin rengi değişiyor. O renk paleti şudur. Türkiye Libya'da ABD ve Rusya ile yüz yüze. Suriye'de ABD ve Rusya ile yüz yüze. Kafkasya'da sadece ikisiyle değil, Çin'le de yüz yüze. Kısa süre içinde Irak'taki müstakbel NATO varlığıyla da yüz yüze gelecek.
Bu işin güney ve doğu yönü. İlişkilerin merkez üssü batıdaysa Polonya ile bambaşka bir ilişki boyutuna geçildi. Stratejik giriştir bu ve Varşova'ya SİHA satılması, Polonya Devlet Başkanı'nın Türkiye ziyareti, burada söyledikleri ABD, NATO, Rusya için Polonya'nın anlamı düşünüldüğünde ister istemez mesaj haline dönüşüyor. Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'den siz nasıl SİHA alıyorsunuz diyebilirler göndermesi bu manadadır. ABD şu ana kadar bir şey demedi. Ukrayna, Kırım aynıdır. Ankara-Kiev ilişkilerinin geldiği boyut yine ABD, NATO için mesaj taşımaktadır. Nitekim bugüne değin Rusya'dan duyulmayan çıkışlar bu aşamadan sonra gelmeye başlamış. Kırım'a alakanız sizin benzer hassasiyetlerinize ilgimizi artırır diye tercüme edilebilecek sopa göstermelere varmıştır. Romanya, Bulgaristan, Avrupa ile sınır oluşturan diğer Doğu Avrupa ülkeleri ve Balkan başkentleri için de durum benzerdir. Türkiye tek başına son 100 yılın en ağdalı Doğu-Batı sınırına bir kama gibi kafasını sokuyor, kimse de kımıldayamıyor. Bu konjonktür sadece ABD, NATO, Rusya için değil, Avrupa Birliği için de mesajdır. Bir yandan kendi ataletiyle yüzleşmeleri sağlanırken, öte yandan kiminle çalışmaları gerektiği konusunda somut veri sunuluyor. Cumhurbaşkanı'nın sözleri de aynı içeriğe gerçek anlamını katıyor. Türkiye NATO'nun güçlü bir ortağıdır sözü kuruluşun tarihi içindeki alacaklarımızı hatırlatırken Türkiye'nin içinde olduğu bir NATO güçlüdür, Türkiye'nin içinde olmadığı bir NATO güçlü değildir ifadesi ise yeni Türkiye'nin yeni etki ve gücünü dostlarına ikaz ediyor. Bir yandan Fransa'nın NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti sözünü hatırlatıp bunu NATO'nun hesaba çekmesi gerekir derken, diğer taraftan Liderler Zirvesi ve Biden'la görüşme arifesinde Paris'te masaya oturulması da aynı paletin renklerindendir. Hepsi diplomatik taktik hareketler sınıfındadır ve Türkiye'nin stratejik pozisyonunu pekiştirmek adınadır. ABD, NATO, Türkiye ilişkileri niçin böyle bir gerilim safhasında sorusunun zirvede sorulacak olmasının anlamı siz bu hareketleri kime yaptığınızın farkında mısınız demektir. Tabii bu şerhi de kuvvetlice düşmemiz gerekiyor. Türkiye'nin ABD ile yeniden yakınlaşması için iktidar yakınında bulunan kimi mahfillerin bu hamleleri istismar eden, Ankara hala kullanışlı bir ortak olarak Batı'ya sunulmalı fikrini zımmen pazarlayan, ambalajlayan kesimlere de dikkat herhalde lazımdır. Unutmayacağız, hala resmi görüşmelerde S-400'lerin kontrolü de bizde olacak diyen bir Amerika var. Nedret Ersanel. Ergün Diler. Daha önce de birkaç kez yazdım. East India Company bilinmezse şu an yaşanan dengede bilinmez. Uyuşturucudan elde edilen gelirin dünyanın tepesindeki 10 büyük şirketten daha fazla olduğuysa hiç bilinmez. Apple, Amazon, Microsoft, Bank of America, General Motors, Hewlett Packard gibi şirketlerin toplam değerleri ve gelirleri hala uyuşturucudan elde edilen gelirle boy ölçüşemez. Küçük, masum bir soru. Böylesine dev bir gelir kalemi kendi haline bırakılır mı?
Aklı başında kimse bu soruya evet bırakılır diyemez. Bırakılmaz çünkü. Afyon savaşlarını kaç kez yazdım. İngiltere'nin afyonu silah olarak kullanıp Çin'i ele geçirdiği, dünyaya açtığı endüstri devriminden sonra ham madde sağladığı, küresel finans sistemini kurduğu ve sarsılmaz bir güce dönüştüğünü aktardım. Yazıyı okurken Google'a girin bakın. Çin'i esir alan Doğu Hindistan şirketiydi. Bu şirketin dünyayı değiştirirken gemilerinde de kullandığı bayrakları vardı. 1707'den öncesine 1707-1801 arasına bir de 1801-1874 dönemini inceleyin. Küçük değişikliklerle bayraklar aynıydı. O üç bayrak daha sonra evrim geçiriyor ve bugünkü ABD bayrağını doğuruyordu sanki. Finansal ilişkiler zaten ABD'ye kadar uzanıyordu net. Ancak bayraklar üzerinde de bu görünmekteydi. 1860'larda bambaşka bir finans sistemi geliyordu. Aynı yıllarda Güney Amerika kökenli bitki olan koka Avrupa'ya geliyordu, uyuşturucuya giden yol açılıyordu. Afyon'un ana vatanı Çin Hindistan'ken rota Güney Amerika'ya kayıyordu. Güç de öyle. 2017'de yayınlanan raporlarda dünya üzerinde 1976 ton kokain üretimi yapılmıştı. Bu her yıl ortalama %25 artarak devam ediyordu. Kokain üretiminin %70'i Kolombiya'da yapılırken kokain için gerekli olan koka bitkisi ekilen alanlar da ritmik olarak artmaktaydı. Ve dünya basınında sık sık ele geçirilen uyuşturucu haberleri yapılmaktaydı. Oysa büyük güçler teknelerdeki, gemilerdeki, uçaklardaki uyuşturucuyla mücadele edeceklerine daha etkili kolay bir yol vardı ancak bunu tercih etmezlerdi. Mesela Kolombiya'daki koka ekilen alanlar hiç hedef alınmıyordu. Hedef alınma bir yana askeri yardımlarla koruma altına alınmaktaydı. El Salvador, Dominik, Venezuela, Guatemala, Honduras, Nikaragua gibi ülkeler uyuşturucu toplama merkezi olarak kullanılıyordu. Demokratik olmayan yapılar da bu nedenle orada yaşatılıyordu. Dönen para rakamlarla izah edilecek gibi değildi. Kağıt üzerinde ise büyük güçler uyuşturucuyla mücadele ediyor, 60 ülkede ofis bulunduruyordu. Gerçek hiç öyle değildi. Konuyu biraz daha genişletelim. ABD elindeki bu güçle uyuşturucu trafiğini kimseye yedirmezdi, yedirmiyordu da. Ancak bunun yanına başka enstrümanlar da koyuyordu, gücü yettiği için, fazla olduğu için. Geçtiğimiz hafta yazdığım gibi karbon yakalamak için mekanik ağaçlar meydana getirildi. Arizona Eyalet Üniversitesi Profesörü Klaus Lechner bu işin mucidi ve başındaki isimdi. Karbondioksitten, karbondan LNG elde edecekti. Hem dünyayı temizleyecekler hem de enerjiye kapı açacaklardı. Bu işin görünen kısmıydı. Detaylarsa müthişti. Mesela kullandığımız araçlara geleceklerdi.
Günde, ayda, yılda yaptığımız kilometre bulunacaktı. Fabrikalarda da başka ölçümler yapılacaktı. Ve yılın sonunda gel bakalım buraya, biz dünyayı mekanik araçlarla temizlerken, para harcarken sen atmosferi şu kadar kirlettin, buyurun karbon bankasına size düşen krediyi çekin ve ödemenizi yapın. Yoksa başınıza geleceklerden siz sorumlusunuz diyeceklerdi. Bunun için bütün altyapı hazırdı, güçler bir araya gelmişti hem de çoktan. Deniz dipleri karbondioksit zengini olduğu için trolle avlanmayı yasaklayacaklardı. Balıkta, ette, yemeğin noktasına kadar uzanacaktı iş. Bill Gates'in ineklerin çıkardığı gaz atmosferi zehirliyor, yapay et tüketin çıkışı bir fantezi değildi. Zihindekilerinin dışa vurumuydu sadece. Uyuşturucu dışında karbondan da para alacaklar ve beslenme ihtilali yapacaklardı. Bunların da hepsinde tahsilatı kripto paralarla sağlayacaklardı. İçinden geçtiğimiz zaman diliminde bunlar olmakta. Jeffrey Epstein, Ghislaine Maxwell ve eşi Scott Burgerson'ın da dahil olduğu çok sayıda ABD'li ve İngiliz soylu bu işin arkasında. Son günlerde bizi meşgul eden deniz salyası olayı da böyle. Tek bir adım hesapsız kitapsız atılmıyor. Ergün Diler.